Vallahi arkadaşlar ben çok böyle vlog insanı falan değilim ama bugün Vivo'ya gideceğiz. Vivo'nun genel merkezine gideceğiz ve Vivo'nun genel merkezini açıkçası size göstermek istiyorum. Şimdi şu arkamdaki otobüse bineceğiz ve yola çıkacağız. Hakikaten dün akşam şöyle bir gezmeye gittik. Büyük bir şaşkınlık yaşadık. Zaten götüreceğim size, görünce eminim. Geldi. Yanaşıyoruz şu anda. Ve bak gidiyorum şimdi size bir şey göstereceğim. Bence şaşıracaksınız. Birçok insanın ben bildiğini düşünmüyorum. Böyle bir şey bildiğini düşünmüyorum. Ben haberim yoktu böyle bir şeyden. Şimdi burası Vivo'nun ana kampüsü arkadaşlar içerisi. Eğer içeri girebilirsek göstereceğim. Dün akşam girdik ama bugün de girebilirsek göstereceğim. Bakın buradaki binalarsa zaten üzerinde yazıyor Vivo diye. Buradaki binalarsa bak tamamen Vivo'ya ait. Bütün bina, bütün buradaki binalar, her şey Vivo'ya ait. Bak şuradaki binalar da dahil olmak üzere. Şuradakinden de bahsediyorum. Şunlar da dahil olmak üzere. Bak zaten şurası benim anladığım karşısı fabrika. Burada da şimdi kaza olacaktı. Yani şunu söyleyebilirim hakikaten. Yani çok büyük bir alana adamlar Vivo City kurmuşlar. Zaten buraya Vivo City deniyor. Şimdi şurası genel merkez. Böyle genel merkez de orada açıkçası gidiyoruz. Bakalım zaten herkes bekliyor. Heyecanla içeri girmeyi bekliyoruz. He. Gayet de şık Vivo çalışanları var. Gayet güzel giymişler. Evet şu anda içeri doğru giriyorum. Vivo'dan hadi sağ adımla adım atayım, bismillah diyelim, girelim. Evet şöyle bir ana giriş kapısı bizi karşılıyor. Bütün basın mensupları şu anda burada bekliyor. Influencerlar. Bruce da burada. O da video çekiyor. Vivo çalışanı. Bakalım. Yani burada da yine Vivo çalışanlarını görüyorsunuz. Çinli kızları. <laughs> Ve tabii ki Valerie de burada. Hello Valerie. <laughs>
Hoş geldin Vivo.
Evet, şu anda Vivo City içinde gitmeye başladık. Ya adamlar şehir yapmışlar hocam ya. Yani fabrika falan değil yani. Hani fabrika kurdum <laughs> falan değil yani. Çünkü büyük bir gelişim var. Ee, insan yetiştirme var. Kaynak var. Yani her şey var adamlarda. E, dolayısıyla işte şu anda o Vivo City içinde dolaşıyoruz. E, bir yerde sunum varmış şimdi. O sunuma doğru yola çıktık. Gidiyoruz bakalım ya.
Bakar mısınız arkadaşlar? Yani, yani her yer Vivo'ya ait. Her yer. Bak şimdi az önce geçtim mesela on beş Vivo yazıyordu. on beşinci artık alan buraya. Araya diyor. Bak şu anda on dördüncü alana gidiyoruz. Yani şu anda benim anladığım, ben fabrikayı yanlış göstermiş olabilirim. Ya da burası arkası da olabilir açıkçası, bilemiyorum şimdi. Ya o kadar büyük ki abi, ne, neresi nereye gidiyor, ne oluyor, ne bitiyor anlamadım yani. Bak burası mesela Vivo yazıyor. Aynen. Fabrika şurası. Hayır, fabrikaya geldik abi şu anda. Bakın şu anda Vivo'nun fabrikasına açıkçası. Bakın burada şu anda yükleme yapılan yer burası. Bakalım ya, vallahi heyecanla bekliyorum yani. Evet, şu anda bir yere doğru giriyoruz abi. Yani gittik gittik gittik. Bak her yer ya, her yer Vivo'nun arkadaşlar. Yani bu inanılmaz bir şey. Şu anda da böyle bir yerden gidiyoruz. Bir kere yani çok temiz ve çok güzel görünüyor her yer. Çok modern görünüyor. En önemlisi bence o herhalde. Şimdi bir yerde duracağız. Bir workshop varmış orada. Bakalım workshop'ta bize ne gösterecekler. Ya arkadaşlar şimdi workshop'a girdik. Ben ne gösterecekler dedim ama maalesef e, içeride fotoğraf çekimi yasak. O yüzden e, yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. İçeride ben en azından gösterebildiğim kadar göstereceğim. Çünkü içeride herhalde yeni ürünleri belki tanıtacaklar. E, belki farklı ürünler gösterecekler. Belki onu göstermek istemediler ama yani e, şu anda maalesef dedim fotoğraf çekimi yasak. İşte biz de artık son <laughs> son videolarımı paylaşabilirim diye tahmin ediyorum. Şöyle hafiften de bakalım. Herkes de artık şey yapmaya çalışıyor. Çekmeye çalışıyor. Son artık videolarını çekmeye çalışıyor. E, içeri fabrikaya giriyoruz anladığım kadarıyla. Çünkü burada e, kıyafetler var. Şu kıyafetleri görüyorum. Bu kıyafetler işte şapkasıydı falan filan şudur budur. Arkadaşlar şimdi açıkçası burada iki bin on bir yılında Vivo V biri tanıttılar. X biri tanıttılar. Ee, X-Play üç S yani üç S artık ne diyelim bilmiyorum ama iki bin on üç yılında tanıtılan telefondu. Bu telefonu ben inceledim. Bu telefonu bayağı bir inceledim. Hatta bu telefonu satın almıştım. iki bin on dört yılında. Ee, ya Vivo aşkımız açıkçası ta iki bin on üç yıllardan başlıyor açıkçası, onu söyleyelim. Bu telefon zamanının ötesinde bir telefondu. F bir nokta sekiz diyaframları falan görmüştük. Bambaşka bir teknolojiydi. Ee, özellikle fotoğrafçılık konusunda çığır açmışlardı. X beş Max, e, bu telefon da Türkiye'ye yani farklı yollardan gelmişti. O dönemde hatırlayacaksınız B T K kaydı falan yoktu. Bunları zaten kullanabiliyorduk. Alıp kullanabiliyorduk. Bak X-Play beş, bunu da kullanmıştım. Ya bu telefonların hepsi dediğim gibi Türkiye'ye işte farklı yollardan gelip kullanılmıştı. O zaman B T K derdimiz falan filan yoktu dediğim gibi. Ee, ve ondan sonra X serisi başlıyor. İşte X yirmi ile beraber de işler bu hale geliyor. Şu anda da X iki yüz ile beraber geliyor. Burada telefonların açıkçası içinde neler olduğunu gösteren, hatta bunlar böyle satılıyor da bilmiyorum görenler var mıdır sosyal medyada ama böyle satılan şeyler de var. Bunları çok güzel yapmışlar. Keşke bunlardan bir tanesini <laughs> bana hediye etseler ya. Şimdi fabrikanın içine doğru gireceğiz. Açıkçası fabrikanın içinde tabii ki çekim yapmak yasak. O yüzden ben de fabrikanın içine çekim yapmayacağım. Çünkü daha önceden başıma gelenleri çok iyi biliyorum. Ee, kıyafetlerimizi giyelim ve daha sonra da içeri girelim. Dışarıda görüşürüz diyeceğim artık. Vallahi arkadaşlar şu an fabrikadan çıktık. Ee, yani tabii müthiş bir fabrika. Yani şunu çok net söyleyebilirim. Yani otuz tane line var burada. Yani otuz tane üretim bandı var. Ve bu otuz tane üretim bandından bu telefonlar üretiliyor. Hakikaten müthişti içerisi. Yani keşke gösterebilseydim. Ee, bugüne kadar birçok fabrikaya gittim ama yani bugüne kadar gittiğim fabrikaların içindeki en iyi fabrikaydı. En büyük fabrikaydı. Ee, sadece şeyi göremedim. Katlanabilir telefonlar nerede yapılıyor onu göremedim. Ee, çok büyük fabrika, tabii ki her yerini gezemedik. Muhtemelen görmediğimiz yerler de vardır ama X iki yüz Pro'nun nerede yapıldığını gördüm. Alan sağ olsun onu da bize gösterdi. Aşağı inelim.
Mobile business.
Evet, aslında Vivo yani şu anda gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan bir şirket.
In twenty sixteen, we set up our five G R and D center in Beijing to further increase our investment in five G.
Bugüne kadar gelmiş. Ee, şirket doksan beş yılında kuruluyor.
And in twenty nineteen, we launched the sub-brand iQOO and our first five G mobile phone, iQOO Pro five G.
Ee, doksan sekiz yılında e, telefon pazarında açıkçası bir, birinci oluyor.
And in twenty twenty-three, we launched the X one hundred series in Beijing and our technology brand, Lutech.
Daha sonra aslında bir sessizliğe geçiyor marka. Ee, daha sonra iki bin dört yılında da tekrar telefon pazarına giriş yapıyor.
No matter now or in the future, we will continue to innovate ourselves and create value for society.
altı sene boyunca açıkçası orada bir bekleme oluyor. Daha sonra asıl sıçrayış tabii iki bin on bir yılında e, bu V birlerin falan tanıtılmasıyla beraber oluyor.
As a technology company, R and D is our first primary activity that we always focus on.
Daha sonra X-Shot serisi geliyor. iki bin on üç yılında falan bunların hepsini incelemiştim ben.
So in Vivo, seventy-five percent of the staff are engaged in R and D, and our R and D network distribution in various cities like Beijing, Shanghai, Shenzhen, and so on.
Ee, daha sonra da iş zaten burada kopuyor gidiyor bir daha. Ee, ya, inanılmaz bir şey var, geliştirilme var ve şu anda R D yani geliştirilmenin, e, Ar Ge'de yüzde yetmiş beşlik bir, e, çalışan olduğu söyleniyor çalışanlar arasında.
Considering the huge market demand, we also set up the intelligent manufacturing center in Chongqing and Dongguan, with an annual production capacity of nearly two hundred million unique smartphones.
Yani hakikaten, e, şimdi böyle geldikçe açıkçası şirketlerin büyüklüğünün de farkına varıyoruz. Bu çok net.
As of now, we provide our high-quality products and service in over sixteen countries and regions, and more than five hundred million global users.
Biz, e, hani Vivo, evet yani Vivo diye bir marka var falan filan diye biliyoruz ama altında yatan şeyi, altında yatan büyüklüğü açıkçası işte böyle gelince görüyoruz. Ee, gerçekten çok ama çok etkilendik.
Here are our two brands. Main brand Vivo focus on the image and the design, and the sub-brand iQOO focus on the gaming experience and performance.
Bu arada I Q da umarım Türkiye pazarına giriş yapar. Onu da heyecanla bekliyoruz.
Okay, let's go to the next part with our product demo.
Bakalım göreceğiz. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Ya tabii şimdi X iki yüz Pro geldi ama yani Türkiye'de olmasını en çok istediğimiz telefonlardan bir tanesi tartışmasız. Yani X yüz Pro'ydu. Bu telefonda Yani ben uzun süre kullanamadım ama sevgili Mustafa'ya da burada <laughs> selamlar olsun. Mustafa uzun süre bu telefonu kullanma şansına sahip oldu. Ama ben de X iki yüzü kullanacağım. Ee, umarım X iki yüz Ultra Türkiye pazarına, hatta global pazara da giriş yapar. Çünkü X yüz Ultra zaten global pazara giriş yapmamıştı. Umarım bu telefonlar daha fazla global pazara giriş yapar. Şimdi mesela şurada tabii ki X iki yüz Pro Mini var. Yani bu telefon da kim ne derse desin herhalde Türkiye'de birçok insan tarafından alınmak istenen bir telefon. İnanılmaz kompakt bir telefon. Yani tek kelimeyle de muhteşem görünüyor. Ya arkadaşlar bir şey göstereceğim ya. Ya bak çalışma ortamları insanların böyle bir şey yani. Ya burada çalışılıyor <laughs> ya gerçekten. Yani muhteşem ya, ofisler falan inanılmaz arkadaşlar ya. Hani çok böyle anlamıyoruz belki ama ya çok çok güzel yapmışlar ya. Yani gerçekten bayıldım abi. Çok net söyleyebilirim. Hakikaten çok ama çok güzel. Valla burada da düşme testleri, işte bak eğilme testleri falan filan yapıyorlar burada. Böyle yani e, tüm burada telefonların bu tarz kalite kontrol testlerinde açıkçası burada yapılıyor. Yani şimdi su geçirmezlik testleri burada yapılıyor. Ben o yüzden şunu diyorum, yani telefonlarınızı su geçirmezliği konusunda çok güvenmeyin. Çünkü testler böyle yapılıyor arkadaşlar. Yani böyle çok yüksek basınç altında falan yapılmıyor ve bu sular saf su üzerine yapılıyor. Yani e, havuz suyu, hani diyoruz yani deniz suyu diye, havuz suyu bile arkadaşlar aslında su geçirmezliği konusunda sıkıntılı. Ee, bak burada şöyle bir şey yapmışlar, yani burada da su testi yapıyorlar benim anladığım kadarıyla ama şimdi bu takdir edersiniz ki yerin altına girmesi lazım ki basınç oluştursun. Yani burada bu şekilde durduğunda basınç oluşturur mu bilemedim yani açıkçası. Bununla beraber tabii burada da işte yağmurlama testleri falan filan da açıkçası burada yapılıyor. Şu anda gördüğünüz gibi. İşte I P elli dörtler falan da burada arkadaşlar sertifikalandırılıyor yani. Bak arkadaşlar şimdi az önce söyledim ama bak burada da tuzlu su testi yapıyorlarmış. Bunu da mesela ilk defa duyuyorum ve ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. E, hani denizde de su geçirmezlikle ilgili herhalde ciddi bir çalışma var. Şaşırdım vallahi ya. Ya ben az önce söyledim ama yanlış söylemişim arkadaşlar. Bakın burada e, basınç uyguluyorlarmış buna. Yani basınçla beraber burada test ediliyormuş arkadaşlar. Hani o yüzden e, yanlış bir bilgi vermek istemem. altı metredeki basınç ya da bir metredeki basıncı arkadaşlar ya da bir buçuk metre artık sertifikasyon neyse burada verilip bu şekilde e, test ediliyormuş. Onu da belirtelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, sıcaklık testleri yapılıyormuş. Çevresel faktörler testi yapılıyormuş burada. Yani hani bu diyoruz ya işte eksi işte on beş derece, yirmi derece ile artı elli derece aralarında falan filan telefonlar çalışır diye. Açıkçası burada bu testler yapılıyormuş.
E, fırın gibi düşünün bunları ya da böyle soğutucu dolaplar gibi de düşünebilirsiniz takdir edersiniz ki. Fakat tabii bunlar e, telefonlar içeri konuluyor ve farklı farklı işlemlere tabi tutuluyormuş içeride. Onu da söyleyelim. Mesela soğukluk testi şurada yapılıyormuş. Ben de şöyle elimi sokmak istiyorum. <laughs> Ohohoho, güzel. Çok soğuk gerçekten içerisi. Bu şekilde soğukluk testlerinde böyle dolaplarda yapılıyor. Bak burada sıcak testi mesela açılıp kapama. Fold telefonları mesela bakın şu an test ediyorlar. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama şurada mesela fold telefonlar test ediliyor ve sıcakta test ediliyor. Mesela şu anda dediğim gibi açma kapama testi yapıyorlar bakın burada. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama yansıma da yapıyor. Kusura bakmayın, şu elime kapatmaya çalışıyorum ama e, içeride elli derecelik bir sıcaklık var ve burada şu anda fold telefonlara binlerce kez, on binlerce belki yüz binlerce kez açma kapama testi yapılıyor. Valla burada neyi test ediyorlar bilmiyorum çünkü bu şu anda yetmiş beş derece sıcaklığa kadar çıkmış. Yani ama neyi test ediyorlar? yetmiş beş derece ekstrem sıcaklık testi yapılıyormuş.
Ekstrem sıcaklık testleri.
Selin Hanım söyledi sağ olsun. Yani
Eksi kırk derece ile artı yetmiş beş derece arasında testlere tabi tutuluyor cihazlar.
ya bilmiyorum ne kadar geldi ama eksi kırk beş derece ile artı yetmiş beş derece arasında testlere tabi tutuluyormuş. Yani sadece elli derecelerde değil. Markalar tabii ki buna işte eksi yirmi diyorlar, işte artı elli diyorlar ama tabii ekstrem soğukluklara ve ekstrem sıcaklıklara da bir şekilde çıkılıyor. Arkadaşlar yani şöyle yemek yemeye geldik şimdi. Yemek yemeye geldiğimizde bu Vivo'nun spor sahalarını da görme şansına sahip olduk. Yani tabii arkada insanlar düşmesin diye böyle bir alan yapmışlar ama e, yani ne kadar görünüyor bilemeyeceğim ama böyle işte basket sahaları yapmışlar. E, işte yan taraflarda tenis kortları var. Şurada bir tane futbol sahası var, bilmiyorum görüyor musunuz? Yani tenis kortları, futbol sahası ve futbol sahası bayağı bildiğiniz futbol sahası ve şu anda orada bir eğitim gibi bir şey var yani. Vivo'nun takımı mı var artık bilmiyorum yani. Ha, Vivo, Oppo falan burada, Huawei falan <laughs> birbirleri futbol karşılaşması yapıyorlar bilemiyorum ama yani müthiş bir alan ya, müthiş bir yer. Yani gerçekten hani insanlar Vivo City diyorlar yani her şeylerini yapabilsin diye böyle bir alan yapmışlar. Birebir e, basket sahaları da var. Yani her türlü imkan burada sağlanmış. Bayağı bildiğimiz hani o hayalini kurduğumuz çalışma şirketleri var ya hani Amerika'da falan. Gerçekten de Çin'de tam olarak bunu kurmuşlar ya. Arkadaşlar Vivo gezisinin sonuna geldik. Yani genel merkezi gezdik, ofisleri gezdik, Vivo'nun fabrikasını gezdik, test merkezlerini gezdik. Gerçekten çok güzeldi, çok etkilendik. Vivo'nun ne kadar büyük bir marka olduğunu açıkçası bir kez daha anlamış olduk. Dediğim gibi bu az önce gösterdiğim bu arkamdaki binalarda da işte burada Vivo çalışanları yaşıyorlar. Şurada da arkadaşlar aynı şekilde Vivo çalışanları yaşıyor. Ben dediğim gibi e, buradan aktaracağım şeyler bu kadar. Video izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Hoşça kalın.